Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi videoya ufak bir duyuruyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar bakın, bu benim son videom olabilir. Çünkü eğer izlenmezse, hiç bu videoda izlenmezse, yüzün üstünde izlenmezse bırakabilirim. Yani istiyorum, ben bırakırım yani, hiç umurumda değil artık. Ben son kozumu oynadım ve birisi demişti ki yorumlarda, köy hayatı çek, köy hayatı çek, köy hayatı çekmişim. Ama izlemiyorlar. Bu kadar. Duyurumu yaptım. Artık da şey yapmam yani. Yüzün altında izlense zaten hayatta çekmem bir daha şeyler. Evet ama moral bozmaya gerek yok. Çünkü azimli olacağım. Ve ne olursa olsun video çekeceğim. Tabii ki de sizi kandırdım arkadaşlar. Sence ben bırakır mıyım? 5 yıldır uğraşıyorum. 5 yıldır. 5 yıldır uğraşıyorum. 5. Hayatta bırakır mıyım? Size bırakır mıyım? Bende o göz var mı? Evet, robot Selim abi. Azmim var. Azimli mi? Hı? Gece görüşü al. Allah'ıma şükür eklemişler. Ben geri zekalı gibi tek tek yazıyordum. Ben kaşif kasa anahtarı diyor. Kaşif kasa anahtarı ne? Kaşif kasa... O dayı kim? Bir dakika, ilk insana konuşayım. Öz kullanabilirsin kahvaltı kaşif kasa anahtarı satmıyorum. Ormanın yoluna bak, orada abi var, sana bilgi verir. Abi varmış, o bana bilgi verirmiş. Bu ne? Oy, bunlar uf, kask çok iyi. Efsane kaşif botu, muhteşem elmas göğüslük, efsanevi pantolon. Bu arada şu isimlerin rengini falan ben ayarlattırdım. İstiyorsanız size de gösteririm bir ara. Ve video modun sonunda, hikayenin sonunda, serinin sonunda bu kodları falan nasıl yaptığımı gösteririm. Ama kendinize güven, isterseniz hile de yapabilirsiniz. Oduncu Ahmet abi, bu oduncu niye bu erkek yani? Niye bu robotta bu, neyse boşver. Anlamayacaksınız çünkü ben de anlamadım. 30 ya yağmur başlamasın ya. Aa. Ben Ahmet Kaşif anahtarı satıyorum. İleride odun da satmayı düşünüyorum ileride. 32 odun ver sana kaşif anahtarı vereyim. Niye veriyorum? Tabii ki de vereceğim, manyak mıyım ben? İlk önce anahtar mı arasak acaba? Yoksa yani gizli anahtarlar olabilir. Size dikkatli bakmamız lazım. Ben bir taneyi gördüm mesela. Oo, bir tane daha gördüm galiba. Bir taşta iki kuş gördüm galiba. Orada da sanki bir tane vardı. Yok. Aşağıda sandık var. Allah, öldüreyim şunları bakayım. Geberin lan. Geber. Geber. Onun fazla değil mi ya? Sandıkta ne var? Bu ne kağıt? Gizli sandık. Ne kadar gizli. Evrenin en gizli sandığı. Hoppa.
Hadi bakayım, hepinizi keserim ha. Hayırdır? Orada anahtar vardı bu arada. Ben onlara bakmak istiyorum. Kaşif mi bunlar? Dandik. Hepsi mi dandik? Dandik kasa anahtar. Bende niye iki tane tetikleyici mekanizma kancası var? Hiç sorgulamıyorum arkadaşlar. Direkt gidiyorum madenin derinliklerine. Biraz taş kasayım, odun kasayım, metal kasayım. Buraları, bunları. Hayır! Oh, bir tane attım, gördünüz mü? Geri çekin, yavaş çekime de alın. Bu arada buranın arkasına hiç gitmedim. Gidiliyor mu? Aa, gidiliyor. Bir dakika bakalım. Lan! Lan! Dungeon var. Koş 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 koş. Ama orada iskelet var. Dur ben onu indireyim, o beni. O beni zorlar şimdi. Hoppa, bir tane attım. Uy. Bu ne? Örümcek. Güneş ışığı yok ki bize saldırmıyor. Hayır. Abi. Abi. Abi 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 abi. Tamam abi, şaka abi. Abi. Abi vurma. Abi kırayım. Kırılsana. Tüh ya, öldü. Neyse kasa açalım. Nasıl fikir? Mük bence. Gidelim kasa açalım. Ben 3 gün boyunca video atacağım. Eğer izlenmezse artık hiç umurumda değil. Evet, dandik kasa. Aa, kılıç getirmişler. 5 tane ver, 5 tane veriyorum. Buradaki şeylere gitmiş. Bismillah. Ya ok mu çıktı çıka çıka yani. Almışım ok, tamam. Yine ok çıktı. Aa. 2'ydi değil mi bu? 2 miydi 3 müydü? 2'ydi lan. İnanamıyorum, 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 inanamıyorum. 255 nüfuslu köy, şuna bakın. Bunları belki öldürürüm sonra. Lütfen alıyorsun sonra benim kazmalarımı, küreklerimi, baltalarımı. Aa! Pardon. Pardon. Daha zombi yok ediyor. Niye ateş boyutu 1 var mesela bunda yani? Ben de oyunun en güçlü zırhlarını vermişler. Güzel. Pardon, itemlerini. Bu da sonuncu olsun. Zaten sonuncuydu. Hadi bakayım, ekmeğin yarısını alayım. Ne oldu lan? Ekmeğin yarısını alayım. Bunu alayım direkt ya. Kalkan kalmıştı. Kalkanı alsaydık iyiydi. Kaşif kasası var bir de. Ana. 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 Dandik paketten kaşif kasa anahtarı çıktı. Dandik paketten çık lan. Çık. Çık. Bunu büyük ihtimal hatayla koymuşlar ama. Bana ne, bana ne, bana ne. Eğer çıktı eğer. Al abi sana bineyim. <laughs> Oğlum o ne? Oğlum. Oğlum o ne? Orada niye bedrock kutu var? Oğlum o ne? O ne? Bir dakika, o neydi? Yoksa yemin ederim lan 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 lan. Hayırdır lan? F5'te de tamam, hepsini öldürdüm. İçeride abi altıma ettim. Ne yaptınız ya? Of. Legolas. Hoppa vuracağım ki. Hoppa. Ezdi. Kolaydı da. Zombi kral içeride. Dikkat. Kim kimi öldürüyor bakalım zombi kral. Oo, bu ne? Hı hı, şov yapmaya gerek yok arkadaşlar. İki tane vurdu. Üç. Adam bana iki tane vurdu. Üç parçaya ayrıldım ha. O zaman güçleneceğiz. Allah Allah Hamza, ben Ronaldo olacağız zannediyordum. Tamam gidelim lan. Dungeon'ı şimdi dungeon düşünsün lan. 3 saniyede kıracağım. Gizli sandık orada kalsın, almayayım. Haram mı? Harama el uzatmam. Orada arkadaşlar garip kötü mantıklar var. Çünkü Java'yı ben kendime söyledim. Yine modları yüklemeyi denemiştim Java'ya. İşte Pojav Launcher'a, yani Mojo Launcher olmuştu ismi. Ben fark etmiştim. Ondan sonra gittim denedim. Arkadaşlar olmadı. Yine sinir krizi geçirdim. Yüklemedim. Dedim Bedrock yapayım. Ama kimse izlemiyor. Ya 100 görüntüleme bence iyi. Önce K iyi olmasa da. Aman bay bay. Uy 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 barut dur. Uy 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 uy. Bunlar ne? Ad etiketi çıktı. Hiçbir işime yaramayacak ama sevineyim. Gelsene. Şükür. Gir lan. Gir. Gel. Gel. Şimdi buraya at zırhlarını koyamıyor. At zırhları bir tane item olarak mı sayılıyor cidden? Kötü olmuş. Tamam biraz aldım. Dur lan bir tane çıkartayım eğer koyayım. Eğer daha önemli. Eğer de mi tek item olarak? Oho. Tamamdır. Gidelim. Tamamdır. Gidiyoruz. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. İşte gidiyorum. Biraz bağırmam gerekiyor. Sesim çık. Heh, buradan aşağıya gitmiştik. Hiçbir şey yoktu yukarıdan. Nasıl ya? Nasıl ya? Ha buradan. Göm. Burada altın görmüştük en son. Oo, orada anahtar buldum. Allah belanı versin ki orada anahtar var. Ama ben oraya gideceğim.
Oğlum bu geçen servet var. 2 tane elmas gördüm sandım. Gel lan. Adamsın. Güzel. Evet şimdi gidelim. Oo, bir sürü 1 milyon tane demir gel. Test. Öldü öldü. Her yanma hasarını ölecek. Gördünüz mü? Ne kadar güçlü bir kılıcım var. Kaç vuruyor ki bu? <laughs> Daha çok güçsüz yapmışsınız bu kılıçları. <laughs> Oradaki demirlerin hepsini toplayalım ya. Hiç merak etmeyin. Gözünüz kalmasın demirlerde. Kendime demir zırh yapmam lazım. Ama ben orada elmas zırh görmüştüm ve kaplumbağa kaskı görmüştüm. Demir kafalı okeyim de keşifçi olabiliriz. Kaşif yani. Dur şunu toplayalım bir tane. Bakayım kaç tane veriyorsun mesela. Bir taneden 2 tane geliyor ama daha yeni yürüdüm, burada hiç kimse yoktu. Neyse kılıcımız çok güçlü arkadaşlar, korkmaya gerek yok. Kaskım vardı, kırdınız. Hepinizi 3 parça yapacağım çünkü benden kalan tek deri kaskı o. <laughs> Deri kaskımı kırdınız. Deri kaskımı kırdınız. Redstone toplayalım çünkü XP veriyor. Ve kazmalarımızın gücü yenileniyor. Taktiğe bakın. Hadi bakayım. Aynısını Java'da balta için yapmıştım. Bu sefer kılıç için yaptım. Geber. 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 Uf. Uy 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 uy. Ne kadar güzel atıyorum ya. Tüh, nazar değdirdim. Tek tek bir vuruşta nazar nasıl değdirebildim mesela? Evet, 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 evet. Demirler. İki tane, iki tane. Bir tane geldi, tüh. Lan ağzıma, oğlum bu ne? Daha yeni gözlerken kimse yoktu. Gelin lan. Gelmeyin, şaka yaptım, gelmeyin, gelmeyin. Gelmeyin valla. Delirttiniz lan beni. <laughs> Kaç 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 kaç. Topla topla topla. XP XP XP. Hoppa Doge King. Abi buralarda büyük ihtimalle hiç şey yoktur ya. Biraz da öbür taraf altın. Altın almadan affetmem. Cappuccino. Gelme. Gelme gelme gelme. Öldü ki. Bay bay. Öl artık lan. Bir tane son anda vurdum ha. Yok ya korkudan. Geldi. Vurmadı ha. Yemin ederim ki hissettim. Allah belanı versin.
Oğlum ben eğri ne yapacağım? Eğri eşeğe bağlayacağım. Niye diye soracaksınız. Niye at değil? Çünkü arkadaşlar eşek Nasrettin Hoca'nın eşeği olabilir ve Nasrettin Hoca'nın eşeği de Nasrettin Hoca'nın eşeği olur. Bu yüzden Nasrettin Hoca'nın eşeğinin eşeğinin eşeğisinin... Ya ne diyorum ben o? Ya kısacası öldüm. Güzel haber değil bu ama olsun. Gömelim. Bir şey olmaz, ölelim. Dur şu altınları toplayayım, hele öleyim. Şimdi iskelet yandan vurur, merak etmeyin. Elmas garantili, ölme garantili yere geldik ama elmas garantisiz oldu bizim için. Dur kazmamın gücünü yenileyim. Tamamdır, gidebiliriz. Ölürüm ha. Ne dedim anlayabildiniz mi? Pardon arkadaşlar, ağzımdan gaz gitti. Bak. <gasps> Ya içeride misket oynuyorlar manyak. Aa, ne gördüm ben? Arkadaşlar. Lan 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 lan. Kır kır kır. Arkadaşlar o elması gördüm, merak etmeyin. Tamam. Bir tane değil, iki tane ver. İki tane ver dedikçe bir tane veriyor, sinir ediyor beni. Ama elmastan hiçbir şey yapmama gerek yok ki. Sadece zırh yapabilirim. Belki ileride şey gelir, enchant şeyleri gelir. Kendimize özel bir tane bot falan yapmayız ama başka şeyler yap bil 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 il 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 il. Çünkü bu 11 vuruyor yani. Bu mu daha mantıklı? Elmastan kılıç mı mantıklı? Obsidyen lazım olacak bize. Ama henüz değil. Elmas bulduk ama yeter. Bir tane vurdum. Abi güzel güzel suda olduğu için hiçbir şey olmuyor. Abi ne olur bu tarafı gelme, tamam. Minecraft bilmek çok iyi bir duygu değil mi? Ben onun için neler neler yaptım. Geri dönme vakti. Düt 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 düt. Ya popoma lav değdim. Ölmek istiyordum zaten. Güzel oldu, güzel. Öleceğim. Az kaldı. Ya İntihar edeyim mi şimdi? Gideyim lava, bu lava atlayayım mı? Oğlum ben buraya geldim biraz önce. İntihar etmeye gidiyorum arkadaşlar. Lan daha yeni buradan geçtim, kimse yoktu. Aman aman. Allah. Allah, creeper geldi. Pis creeper. Orada niye smoke var la? Huhu, çok güzel. Çok konuşmayayım. Oğlum daha yeni buraya gelmiştim ben.
Arkadaşım gider misin? Eyvallah kralsın. Ya yürü git. Öldürecek beni manyak. Git. Öldüm bak mesela. Arkacı. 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 Yatabiliyorum çünkü fırtına vardı. Arkadaşlar şimdi buna verelim. Bir tane özel isim. Kaşif şey yapayım hadi lan. Derinde bulduk zaten. Kaşif anahtarı. Yani kaşif anahtar. Gidelim kaşif anahtarıyla bir tane kasamızı açalım. Ne yapıyoruz ha yapalım. Kaşif anahtar diş. Güzel bir şey. Çevik ve sinsi ne acaba? Oha bu ne? Yan yan biraz da koptu kayışlar göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Neyse evimize gidelim. Yani. Aa nerede ki başka? Arkadaşlar ben başka bulamadım o şeyden. Nedir onun ismi? Anahtar bulamıyorum ben. Nerede anahtar? Siz anahtar görüyor musunuz şu anda yani? He. Dur bir dakika. Tam düşsün. Arkadaşlar anahtar yok gördüğünüz gibi yani siz. Hoppa shift kılıç. Hemen bunu da keşif anahtarı yapacağım. Yerde bulduklarımızı özel isimle şey yapabiliyoruz ama şeyleri yapamıyoruz. Nedir onun ismi? Aa, satın aldıklarımızı değiştiremiyoruz. İleride büyük ihtimal anahtar bulmak zorlaşacak. O yüzden çok sıkıntı etmeyin. İnşallah kask gelmez. İnşallah bak. Ben kask gelmez dedim ya. Bakayım en güzeline. Hiçbiri güzel değil oğlum. Balta. İnşallah balta gelir. Amin. Ne yapayım şimdi? Halay mı çekeyim? İyi iyi kaşif botu geldi. Ama ne alaka mesela? Kaşif pantolonun bu da. Niye efsane bir kaşif pantolonu yaparız isimlerini? Evet biraz da odun toplamaya geldim de. Çiftçilerin kafasına bak. Kafanız mı güzel? Bir dakika uyuyordum koptu o boss yerinden çıkmıştı. Şimdi bir gidelim deneyelim abi boss'u. Gel. Tamir var mı bunlarda? Tamir bunlara basılıyor mu ki? Domado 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 domado. Doma doma. Geber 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 geber. Boss'u keseceğim. Bayağı vuruyorum. Oğlum bu boss kötü. Sadece zırh.
Boss kestim. Boss muydu bu? Mini boss mu? Koruma ikili netherite. Benimki daha iyi bir kere. Koruma, patlama koruması var ama bu da güzelmiş de. Ne? Bu boss muydu? Bir de bedrock'la. Lan! Yeter da. Zombi kral. Zombi kral artık yok yazacağım. Zombi kral artık yok. Nerede? Hemen yazalım, artık yok. Y'yi de büyük yazayım mı? Yok, küçük yazayım. Zombi kral artık yok. Ha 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 ha. Yanlışlıkla boss öldürmeyi başardım. Ama boss çok güçsüzdü yani. Sıradaki boss'u merak ediyorum. İskelet boss'u falan da olabilir. İskelet inşallah olmaz. Belki burada da olmayabilir ama bence burada olur. Zombi kral içeride beni beklemiyor. Zombi kral mezarda beni bekliyor. Ha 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 ha. He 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 he. He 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 he. Pekala, zombi kralı öldürdüğüm için kendime şimdi bir şey veriyorum. Eşya. Arkadaşlar yanlışlıkla bunu buldum. Yine. Bir de şunları bundan atacağım. He he. Atalım. Kömürüm yok ya. Zengin değilim. Kömürüm yok. Neyse ben eşyamı. Evet arkadaşlar, ödülüm 3 tane kaşif kasa anahtarıymış. Kaşiflerin kasası var. Tabii ki de bunu açacağım. 3 tane veriyorum. Ve şu bir. Güzel. Ama şimdilik bunu giyineceğim. Elmas zırh çıksa mük olur. Şu iki. Woohoo! Bayağı güçlü bu bu arada. Serveti falan var. Güzel. Şu da 3. Ne çıktı? Fırça. Güzel. Bakın bu efsane kaplumbağa kaskı. Suya yatkınlık ve kırılmazlığı var. Suya girince zaten şey veriyor. Şimdi gelin biraz odun kazanıp bir tane daha keşif kasa anahtarı açacağım. Oğlum oğlum. Ha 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 ha. Ha, artık yok. Neyse şuradan girelim. Odun toplayalım kardeş. Odun. Odun toplayalım. Dolma dolma dolma. What? What? Şu an bu benim envanterime yeni geldi ve galiba burada böyleymiş. Yani nasıl görmedim bilmiyorum. 32 tane odun hemen toplayacağım ve gideceğim. Bu arada hayvan gibi bir şey ya. 3 saniyede yok ediyor her şeyi. Dur biraz şuradan toplayalım ya. Köyün yakınındaki ağaçları kesmeyelim. Oğlum servet buna bir işe yaramıyormuş ki. Yarıyor mu? 16, 17. Yaradığı pek gözle görülür bilir bir farkı yok gibi gözüküyor. Sizce?
22 oldu. 23 oldu. Hayır yani buradan 25'e bir anda fırlasa, o 27 30'a fırlasa tamam. Kafi. Evet 30 tane verdik. 35 tanemizi gidelim. Verelim. Doğma doğma. Evet. Odunlar 32. Dayı hepsini çaldın, Allah belanı vermesin. Hemen açalım bir tane tetikleyici mekanizma. Arkadaşlar bu ikisinin ismini sana biz şu an edemiyorum değiştireyim ve iki tanem var. Güzel. İkisini de buradan kullanıyorum. Keşif kasasından. Çünkü burada değerli bir şey var mı? Kalkan var. Dur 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 dur. Kalkan önemli mi? İki tane açalım. Net zırh çıkacak bundan. İyi. İyi bak, MLG için büyük. Çünkü suya göre daha kolay MLG'si. Ya gelin göstereyim. Bir dakika videoyu keseyim. 2 dakika. Ya suya göre daha kolay. Anladınız mı? Daha yavaş, daha güzel, daha iyi. Yani bu bende kalabilir. Çık lan. Çalıyorsunuz hep mallarımı benim. Şşş. Güzel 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 güzel. Güzel, tamam. Şu an setimi giydim, setimi. Setim hazır. Efsanevi kaplumbağa kaskımı da takıyorum. Bu videodan da bu kadar diyorum. Hadi görüşürüz. Yo hok. Oo, MLG King.